Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber 5. sınıf Fen Bilimleri ders kitabı sayfa 187-189'a kadar size anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımı beğenip abone olduysanız çok mutlu olurum. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Birincisi doğru, ikincisi yanlış, üçüncüsü yanlış, dördüncüsü doğru, beşincisi yanlış, altıncısı doğru, yedincisi yanlış, sekizinci doğru, dokuzuncu yanlış, 10. doğru. Ve aşağıdaki kutucukların içinde bazı ifadeler verilmiş. Bu ifadelerin uygun olanların cümlenin boşluğa yazalım. Birincisi sembolleri, ikincisi düz çizgi, üçüncüsü bilimsel iletişimi, dördüncüsü lamba, beşincisi pil, altıncısı anahtar, yedincisi bağımsız değişken, sekizincisi bağımlı değişken, dokuzuncusu azalır, onuncusu da artar. 180. sayfada C. Aşağıdaki verilen çoktan seçmeli sorularda doğru cevabı işaretleyin. Birincisi B, ikincisi C, üçüncüsü D, dördüncüsü A, beşincisi B, altıncısı C, yedincisi A. Evet arkadaşlar, bitti. Böyle tarz videolar gelmesi için kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.